Herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında çok önemli bir video. Gerçekten yol gösterici olduğuna inanıyorum. Çünkü ben de bu sürecin içerisindeyim. Bugün e, Portekiz'de oturum kartını yenileyecek olanlar ya da yenileme zamanı gelenler veya içinde olanlarla ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü ben de o süreçteyim. E, benim oturum kartım, yani iki yıllık ilk başta verilen oturum kartım Eylül'de bitmek üzere. Eylül'de bitecek yani bu yıl. Ve normalde <laughs> altmış gün öncesinden falan diyorlar da ben biraz pimpirikli olduğum için e, direkt üç ay öncesinden, yani birkaç gün önce buna başladım. Ve bir sürü sürprizlerle karşılaştım. Şimdi süreç şu şekilde, bana arkadaşlarım ta daha ilk yeni aldığımda sorduğumda şey diyorlardı. İkinci yenileme zamanında, o zaman daha AIMA yoktu bu arada. Hiç dedi böyle gitmene gerek kalmayacak, otomatikmen S E F üzerinden yenileyeceksin. Daha sonrasında bir diğer arkadaşım, bir Hintli arkadaşım, şu an kendisi çoktan zaten vatandaşlığa başvurdu, onun hani daha fazla tecrübesi var bu konuda. Ee, işte o da bana şey demişti, sen S E F'ten başvurduğun için AIMA'da, çünkü AIMA'ya giriyorum, hiçbir şekilde benim bilgilerim çıkmıyor doğal olarak, çünkü oradan başvurmamıştım, S E F'ten başvurmuştum. Ee, o da dedi ki sen S E F'ten başvurduğun için S E F'ten tekrardan başvuracaksın, AIMA ile bir işin yok. Dedim, Allah Allah, tamam. O zamanlar daha endişelenecek bir şeyim yoktu bu arada. Ee, sabah girdim. Baktım diyor ki kartınız diyor işte otomatik yenilemeye izin verilmiyor. Dedim Allah Allah ya. Arkadaşlara falan sordum. İlk işte o Hintli arkadaşıma sordum, bana dönmedi. <laughs> Daha sonrasında benim bir başka arkadaşım yine, o da belki de vatandaşlığa başvuracak. Bana şey dedi. Ben tabii araştırıyorum o sırada işte nasıl bir şey bu, nasıl olacak vesaire. O zaman şey dedi, bu AIMA ile birlikte dedi artık otomatik yenileme yok. Ee, senin de hiçbir şey yapmana gerek yok. Direkt sana mail gelecek ikinci görüşme için, kart yenileme için. Ona göre işte yine e, görüşmeye gideceksin, appointment'a gideceksin. Dedim Allah Allah, gerçekten hiçbir şey yapmama gerek yok mu? Yok dedi. Dedim, nasıl yani? Bir de dedim hani benim eski adresim kayıtlı orada, ilk yaşadığım yerin adresi dedim, onun için bir şey yapmam gerekiyor mu? O da dedi hayır, hiçbir şey yapmayacaksın dedi. Sadece bekle. Ama benim arkadaşlarım var hala sekiz on ay bekliyorlar. Ee, dışarıdaydım ve AIMA'ya gitmek istedim. Bir yeri kapatmışlar. S E F AIMA olan yeri onun içine koymuşlar.
Dedim haydi gideyim. Gittikten sonra işte AIMA'ya gittik. Orada <laughs> insanlar sırada, tamam mı? Bir tane adam da şeye yakınıyor. Güvenlik görevlisine yakınıyor. İşte diyor ki yakınmasının sebebi de AIMA'nın çalışma saatleri o kadar, yani adamlar ne yapmaya çalışıyor? Ve kendime şunu sordum. Bir şey daha da kötüye gider mi? Ya bir şey başaramazlar mı? Diye dokuzdan ona kadar, çünkü makineye gittiğimde işte kağıt almak için izin vermedi. Ve sonrasında zaten buraya koyarım çalışma saatleri. Sabah dokuzdan ona kadar yirmi sıraya kadar işte sizi alıyorlar. Sonra ondan bir şeye kadar da işlemler için görüşmeler falan. on bir buçuktan on iki buçuğa kadar da avukatlar için. Yani adamlar günde dört buçuk saat çalışıyor. Ya sen koskoca AIMA. Adam da yakınıyor, diyor ki e, ya diyor ben gelemem o saatlerde ama bir saçmalık mı olur diyor. <laughs> Güvenlik görevlisi de şey diyor, burayı arayabilirsiniz ama açmıyorlar. Yani müşteri hizmetleri var orada. Ben de aradım. Üç kere düştü. Yani adam da diyor, yani güvenlik görevlisi de diyor ki arasanız da açmıyorlar. Yani bu bir saçmalık mı olur? Adam da böyle diyor. O zaman niye arayayım? <laughs> Gerçekten o zaman niye arayalım? Yani neresinden tutsan elinde kalıyor. Sonra ben de dedim işte böyle bir durumum var ama dedim benim e, şey e, adresimi değiştireceğim dedim. Hani. Ha onun için dedi yeni bir düzenleme yapmışlar, size söylemek istediğim. Size gösteririm. Şöyle. Görüyor musunuz? Yani şu an ters görünüyor ama ben buraya yazarım. İşte Carta do Cidadão. Daha çok böyle Portekiz vatandaşlarının işlerini halledecek. İşte pasaport yenileme, kimlik yenileme. Ben de gittim şeyi aldım. Outros, yani diğerlerini aldım. Oradan bilgi alabiliriz bunlarla ilgili dedi. Dedim tamam. Gittik, aldık. Bekliyoruz. Önümde iki kişi var. Tabii orada beklemek e, diğer gezegenlerde bir kırk yıla tekabül edebilir. kırk dakika bekledikten sonra yanımda da arkadaşım vardı. İşte tam kadına dedim işte dedim, e, benim yenileme zamanım geliyor. Ama dedim benim adresim eski adres, onu nasıl değiştirebiliriz? Yani ben bilgi almak istiyorum. Kadın da çok tatlı. Yani gerçekten Portekiz insanlarından Allah razı olsun. O da gitti, bir genç bir adam var orada çalışan. Ona sordu bir şeyler. Tam kadın geldi. Konuşuyor benimle. Tam alacağım o bilgiyi, tamam mı? İşte şey dedi. Adres değişikliği için AIMA'ya gitmen gerek dedi. Müdürü geldi, tamam mı? Azarlamadı ama böyle şey dedi. İşte çok fazla e, şikayet aldık.
Hayır, hayır. İşte diyor ki işte sıra aldı geldi diyor. Bilgi istiyor sadece. Hayır diyor. İşte bu AIMA ile ilgili şeyleri burada yapamıyoruz. Değiştiremiyoruz. Kadını gözümüzün önünde ben böyle bakıyorum adama, ya Rabbi diyorum. Bıraksana, kadın tam bana şey söylüyordu. Böyle bir azarlama değil de uyarı gibi bir şey yaptı. Sonra adam bir çıkıştı. Böyle bir, bir çıkışır gibi oldu. Yanında arkadaşım da böyle ona da bir çıkışır gibi oldu. Hani enerji uyuştu. Sonra adam sakinleşti. Ve e, işin aslı şu. Yani kart yenileme sürecini çok fazla bu AIMA'dan sefe geçtiği için adam dedi ki kaos. Dedim biliyoruz. Şimdi dedi kart yenileme, sadece yenileme için konuşuyorum, başvuru için değil. Bize dedi e, gönderdiler, bize gönderiyorlar. Ama diyor buradaki hiç kimse, hiç kimse bilmiyor. Sadece şu genç çocuk işte herkesin gidip sorduğu, o bir tek biliyor. Öğretmek için o da AIMA'dan gelmiş diyor. Onun haricinde diyor biz de bilmiyoruz. Ya diyorum tamam, ben sadece dedim sana bilgi al. Adam işte diyor şöyle şöyle buraya mail atmanız gerek. Bir tane e-posta verdi. Oraya dedi mail atmanız gerek ve cevap gelecek size. Hayda dedim. Ama cevabın gelmesi uzun sürebilir. İşte millet yedi, sekiz, on, yirmi tane atıyor. İşte sıralar çok uzuyor. Ee, insanlar çok fazla mail atıyor. Şöyle biz de bilmiyoruz. İşte adres değişikliği için AIMA'ya gitmemiz gerek işin aslı. Kart yenileme için o yere e-mail'e mesaj atmamız gerek ki attım daha sonrasında ve sadece onu beklemem gerekiyor. Cevabım bana gelecek işte burada burada. Buraya geleceksiniz. I R N Registro bölümünden yapılıyormuş artık. Yani AIMA'dan bağımsız olarak. Eğer bir adres değişikliği, bir bilgi değişikliği yapmak istiyorsanız ilk başvurduğunuz işte zamanki yeriniz, bir şeyiniz, AIMA'ya gitmeniz gerekiyor ama işte ona da dokuzda açılıyor ama herhalde ben beşte gideceğim, uyanıp oraya gideceğim. Yani gerçekten e, koskocaman bu kadar önemli bir olayın onlar tarafından da bilinmemesi, bir bilgi eksikliğinin olması, yani bunu her sene bu bilgi eksikliği var. Kimse tam olarak bilmiyor. Yani bir şey geldi başıma ve sizinle paylaşmak istedim. Herhangi bir gelişme olunca inşallah bana o mail cevabı gelince ve ben de ikinci oturum kartımı aldığım zaman zaten yine süreci size açıklayacağım. İşte fiyatı ne kadar, ne oldu, nasıl gelişti. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.